Yokuşta çıkıyor hem. Ne güzel. Havalara gidiyor anasını satayım. Oo emmi nereye geliyor? Lan viraja yatıyor. Görüyor musun? Yata yata giriyoruz abi artık virajlara. <laughs> Tamam motorcular geliyor. Benim gibi deliler geliyor. Deli gibi. Bunlara korna çalak bari buna da. Lan motoru boğmaya fazla ya. Uygun bir yerde duracağım ama ya. Şurası iyiydi aslında. Şurada durayım biraz dur. Biraz dinleneyim ben burada. En iyisi. Sonra yine testimizi yaparız, devam ederiz. Şuradan mı dursun, yukarıdan mı dursun? Burada bir manzarası yok buranın ha. Gidelim. En iyisi gitmek. Bak yokuş. Tırcı öyle bir kaptırmış ki yani duramaz. Dursa kalkamaz da buradan. Buraları yapacaklar yani sözde. Burası yıkılmış galiba da. Yeni tüneli inşallah bir 5-10 seneye bitirirler. Bak dörtlerde yanıyor, dörtlüyü de taktık. Dörtlerimiz yanıyor artık. Viraj abi viraj. Bak bu oldu biraz. 3'e taktık 3'e. Vites 3'teyiz. Köklemiyoruz ama kadar. Şimdi kökledik. Son gaz şu anda. Yani tır bile çıkmıyor. Baksana abi şu yokuşa bak. Yokuş dediğim budur abi işte. Fazla zorlamayayım da 3'te çıkak bari. Sen Sen, sen. Ölsem de sen. Öyle diyorsun. Gittin ya. Seni tatlı. Buraya gideceğim, dur. Şuradan biraz. Hop, hop. Aşık olmam.